Ve tekrar tekrar kanalıma hoş geldiniz. Yeni tarifimle karşınızdayım. Bugün e, Tokat ve Amasya yöresinde sıkça yapılan baklalı yaprak dolmasıyla karşınızda bulunmaktayım. Evet, e, şu anda e, malzemeleri de ben açıklama kısmına yine yazacağım. Lazım olduğunda hazır olması açısından hazırlayıp buzluğuma kaldıracağım. Size açıklama kısmında bu malzemelerin yarı yarıya indirilmiş şeklini yazacağım. E, bu şekilde de örneğin üç dört kişilik bir ailenin yiyebileceği kadar bir dolma e, tarifi olacak size. E, şu an bütün malzemeleri zaten karıştırıyoruz bir karıştırma kabında ve bu şekilde daha sonrasında yaprağımızı sarmaya başlayacağız. Ben dereotu kullanmadım. İsterseniz dereotu da kullanabilirsiniz. Normal dolma harçlarının haricinde bir de reyhanı çok sevdiği için ben reyhanı kullandım. Reyhan güzel koku ve tat veriyor dolmalarda. Biber dolmasında vesaire onlarda da kullanıyorum. Suda yarma ve baklanın biraz daha bir tık daha e, şişip daha yumuşak bir hale gelebilmesi için, ayrıca harcında daha iyi karışıp salçanın, yağın harcı daha da iyi yedirebilmek amacıyla suyumuzu katıyoruz. İç harcımız hazır. Ee, şu anda her yörede bu şekilde sarılmadığı için bohça dolmanın nasıl sarıldığını detaylı bir şekilde anlatacağım size. İç harcımızı bu şekilde koyduktan sonra kanatlarını bu şekilde kapatıyoruz yaprağın. Bu kadar. Biz buna bohça dolma diyoruz bulunduğumuz yörede. Bunu daha uzun, zeytinyağından bir tık kısa şeklinde saranlar da var. Sarışta farklılık, lezzette herhangi bir değişiklik yapmadığı için istediğiniz şekilde sarabilirsiniz. Bohça dolmanın sarımı da kolay olduğu için ben bu şekilde sarmayı tercih ediyorum. Bir de tenceremizin tabanına kaburga kemiği de olabilir, bir kemik koyuyoruz. İsterseniz bunu ya öncesinde yağda ters yüz ederekten kızartabilirsiniz. Bu şekilde de daha güzel lezzet verebiliyor. Tuzlayabilirsiniz. Ben direkt tencerenin tabanına bu şekilde kemiğimi koymayı tercih ettim.
Dolmalarımızın üzerine geçecek şekilde suyunu ekliyoruz. İsterseniz bir kapta salçayla bir veya iki kaşık salça olabilir. Salçayla karıştırarak da suyunu ekleyebilirsiniz. Ben sonrasında ekledim. Dolmalarımızı bu şekilde pişiriyoruz. Üzerine ağır olmak kaydıyla bir tabak koyabilirsiniz. Ben şu an çekim yaparken aldım dolmaları göstermek amacıyla. Çünkü koymadığınız takdirde dolmalarınız dağılacaktır. Lezzetli mi lezzetli baklalı yaprak dolmamız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, paylaşmayı ve yorum kısmında da yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.